Efendim bölgede baş döndüren gelişmeler yaşanıyor. Hepsini değerlendireceğiz. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri içinde görüş birliği var mı? Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail arasında görüş birliği var mı ya da görüş ayrılığı var mı? Bu konuda farklı farklı yorumlar var. Önceliği buna vereceğiz tartışmalarımızda. Konuklarımızı hemen takdim edeyim sizlere bu dilimde. Uluslararası İlişkiler uzmanı Doktor Anar Ali bizimle birlikte İstanbul stüdyomuzda. Sayın Ali, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ve yine İstanbul stüdyomuzda bir diğer konuğumuz İstanbul Gelişim Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Ayşe Küçük de bizimle birlikte. Sayın Küçük, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler ama öncelikle Amerika Birleşik Devletleri demişken Amerika Birleşik Devletleri temsilcimiz Yunus Paksoy'dan bilgileri alalım. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nden dünden bu yana peş peşe mesajlar geliyor. Bazıları çelişkili görünüyor. Yunus, kolaylıklar diliyorum. Hoş geldin yayınımıza. Dünden bu yana gelen açıklamaları sen bize bir özetler misin? Çünkü şimdi özellikle Trump neden yorumsuz kalmayı tercih etti? Yorumsuz kalması Washington'da nasıl yankılandı? Rubio ne diyordu? Suriye özel temsilcisi Barak'tan ne açıklamalar geldi? Bu açıklamalar örtüşüyor mu? İsrail'le de örtüşüyor mu ya da örtüşmüyor mu? Konuklarımızla da tartışacağız. Senin görüşlerini de merak ediyorum bu konuda.
Evet, dünden bu yana ABD'nin takındığı resmi tutum bunun acilen yatıştırılması, burada bir yanlış anlaşılma olduğu ve Suriye yönetimiyle çalışma konusunda hala kararlı oldukları yönünde Büşra. Tabii dün öğlen saatlerindeki Türkiye'de saat 19'a geliyordu. Donald Trump Oval Office'te Bahreyn Veliaht Prensi'ni ağırlıyordu. Orada soru cevap bölümünde ilk soru Suriye ile ilgiliydi ve bu soru sorulduğunda yorum yapamam deyip pası Marco Rubio'ya, yani Dışişleri Bakanı'na attı. Dışişleri Bakanı da birkaç saat içinde olaylar yatışacak, göreceksiniz. Burada bir yanlış anlaşılma var dedi. Bu olayların sebebi budur dedi.
Nasıl bir yanlış anlaşılmaymış bu?
Bununla ilgili ayrıntı vermediler. Yani bunun bir iletişim hatası olduğunu, yanlış anlaşılma olduğunu söylediler. Sanıyorum ki Dürzilerle ilgili yaşanan olaylar, Süveyda bölgesinde yaşanan olaylarla ilgili taraflar birbirini yanlış anladı dedi ama tabii şu da oldukça manidar. Birbirini yanlış anlayan iki ülkeden biri diğerinin başkentinde Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın yakınlarını ve Genelkurmay Başkanlığı ve Savunma Bakanlığı binasını vurur mu savaş jetleriyle? Bu da büyük bir soru işareti. Yani her yanlış anlaşılma böyle çözülecekse herhalde zaten çok farklı bir dünyada yaşıyor olurduk ki yaşıyoruz İsrail'in yüzünden geçtiğimiz son 2 yılda. Ondan sonra ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tammy Bruce açıklamalarda bulundu. Bakanın açıklamasından ayrışmadı tabii ki ama dedi ki burada çözülmeyecek bir şey yok, yanlış anlaşılma bu. Bunun birkaç saat içinde çözüleceğini göreceksiniz dedi ki aynı zamanda eş zamanlı olarak Ankara'da birkaç saat içinde yatışır olaylar dedi ve daha sonra biz Suriye Devlet Medyası'nın Süveyda'dan askerlerin çekildiğini gösteren fotoğrafları paylaştığını gördük. Ama Şu kısma da bakmak lazım. Donald Trump yönetimi geldiğinden bu yana Şara yönetimine destekte bulunuyor. Yani hem Riyad'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın telkinleriyle yüz yüze görüşmesi, yine kendi deyimiyle Erdoğan istedi kaldırdım dediği yaptırımlar, Suriye Özel Temsilcisi ve Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack'ın açıklamaları, bütün bunlar dün de aynı şekilde, yani arkasındayız, bakın yatırımlar yapıyoruz, biz onların bir şansa sahip olmasını istiyoruz, kendi hikayelerini yazmalarını istiyoruz diyor ama burada Suriye'nin kendi hikayesini yazmasını engelleyen bir entite var, o da İsrail. Tabii bu noktada Donald Trump'ın yorum yapmaması benim en azından gördüğüm kadarıyla kamuoyu önünde İsrail'in yaptığı ve oldukça tabii pervasızca saldırıları eleştirmek zorunda kalmaktan kaçınmak. Bunu biz daha önce de gördük. Yani burada Donald Trump bir yorum yaparsa İsrail'i bir şekilde yermesi lazım. Yani müthiş vurdular, harika vurdular diyecek hali yok. En azından şu noktada. İleride bunu da diyebilir. Yani ona da bir açık kapı bırakayım. Şu noktada bunu diyemeyeceği için.
Yapmadığı şey değil.
Yani evet, yani yapmadığı şey değil. Ondan dolayı bu noktada ben İsrail'le bir ters düşme olduğunu düşünüyorum. Tabii çok görüş var. Yani her konuda olduğu gibi her şeyde iyi polis, kötü polis olarak görenler de var. Ama burada şunu görmek lazım. Donald Trump gerçekten de attığı adımlarla Şara'ya destek verdiğini gösterdi. Hani normal övgülerinden hiç bahsetmiyorum bile. Çok çekici dedi, çok güçlü bir adam dedi, karizmatik bir lider dedi, çetin bir arka planı var dedi. Bunların hepsini söyledi zaten. Hani bunların, hadi diyelim Trump'ın klasik övgüleri olduğunu söyleyelim. Bunu aksiyonla da gösterdi. Şu ana kadar yeterli mi değil ama iyi yönde giden bir Amerika-Suriye ilişkisi var. Geçen hafta Barrack'ın CNN Türk'e yaptığı açıklamada özellikle SDG ile ilgili verdiği çok olumlu mesajlar var. Tabii yine onu da takip etme şerhi düşeceğiz mutlaka. Ama bu noktada İsrail'in en başından bu yana Şara'ya karşı çıkıyor olması, Türkiye'nin Suriye'deki etkisine karşı çıkıyor olması ve şimdi de Suriye'yi doğrudan, yani 7 aydır vuruyorlar ama bu en bariz, en pervasız olanıydı vurması. Burada bir acaba Amerika'nın Suriye politikası ile İsrail'in Suriye politikası ayrı mı sorusunu sorduruyor. Benim gördüğüm iki ayrı politikaya sahipler. Tıpkı Gazze'de olduğu gibi. Evet, sonunda belli noktada buluştukları yerler var ama ayrıntılarda ayrışıyorlar. Ve burada ben Nisan ayında Netanyahu Suriye özelinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Oval Office'te şikayet ederken Donald Trump'ın makul ol uyarısını da hatırlatma gereği duyuyorum. Makul olmadığı kısmı dün gördük ve uyarının büyük ihtimal Şara'nın oradaki görevi, Şara'nın statüsü, Şara'nın kalıp kalmaması hakkında olabileceği, Türkiye hakkında olabileceği konusunda farklı görüşler yürütmüştük. Belki de hepsi, ama Netanyahu'nun Suriye'de de makul davranmadığını görüyoruz. Bu Trump'ın Suriye politikasını bombalamak mı sorusu da bu noktada meşru. Ondan dolayı Trump'ın ben yorum yapamam demesi o 30 dakika süren toplantıda her konuda yorum yaptı. Üzerine vazife olan olmayan her konuda yorum yapmışken Suriye'de yapmaması ilginç gerçekten. Burada da ben bir ayrışma olduğu yönünde bir görüşe sahibim.
Yani kolanın içeriğine kadar müdahale eden bir liderken bu konuda yorum yapmamayı tercih etmesi dikkat çekici. Yani İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri üzerinde nasıl bir baskısı, nasıl bir kozu varsa Amerikan Başkanı bu konuda yorum yapmamayı tercih etti. Dün alev alev ortalık yanarken bir taraftan da şimdi Yunus senin de dikkat çektiğin üzere pek çok yorum var, pek çok iddia var. Örneğin dün yine yorumcularımız, konuklarımız ve haber müdürümüz İdris Arıkan da şuna dikkat çektiler. İşte Netanyahu ne zaman Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaret etse eli boş dönmedi. Bir saldırıyla karşı karşıya kaldık. İşte ilk ziyaretinde, bu dönemde yaptığı ziyarette sonrasında hemen Gazze'ye saldırdı. Sonrasında İran'a saldırdı. Bu üçüncü ziyaret sonrasında da Suriye'ye ziyaret geldi. Yani arka kapıda aslında perde arkasında buna yeşil ışık mı yakıyor ki zaten silahlarla desteklediği ortada. Bir bu olsun elimizde konulardan biri. Bir de şunu sormak istiyorum, iddialardan biri Amerika Birleşik Devletleri Suriye'ye bu saldırıyla ilgili önceden bilgi verdi mi diye de sorgulanıyor. Çünkü işte o vurulan Genelkurmay Başkanlığı binasının sadece bir kısmının hedef alınması, 4 kişinin hayatını kaybettiği yönünde bina içinde bir takım iddialar var. Buna dayanarak böyle yorumlar getirenler var. Bu konuda herhangi bir şey var mı Amerikan basında yazılan, çizilen ya da senin kulağına gelen?
Mümkün Büşra, çünkü özellikle Suriye Özel Temsilcisi Barrack'ın dün paylaştığı bir yani gece saatlerinde Türkiye saatiyle sabaha karşı olması lazım, paylaştığı bir açıklama vardı Senato Dış İlişkiler Komitesi'nden. Bunlar Senato Dış İlişkiler Komitesi şöyle diyor, diyor ki yani özel temsilci Barrack'ın ve Trump yönetiminin atmaya çalıştığı adımlar, ilerletmeye çalıştığı kısımlar Suriye'deki süreçle ilgili tehlike altındadır diye aslında kongrede üstü örtülü bir eleştiride bulunuyor İsrail'e ve Barrack de bunu paylaşıyor. Yani Amerika gerçekten bundan memnun değil ya da memnunsa da ya ne ben biliyorum ne hiçbiri söyledi. Yani açıklamaların hiçbirini de görmüyoruz. Yani bu açıklamalarda memnun kalmadı Washington. İlk konuya gelecek olursak yani Netanyahu geliyor, geldikten sonra bir şeyler oluyor. Burada bir danışıklı dövüşüm var. Şimdi bunu gerçekten iyi ayırabilmek lazım. Her konuda karşımıza çıkıyor. Netanyahu Biden tarafından 5 ayda 3 kere Washington'a davet edilmedi mesela. Biden davet bile etmedi Netanyahu'yu. Ama ne oldu? Yine yapmaya çalıştığını yaptı. Yani bütün yapmak istediklerini yaptı. Netanyahu'nun bir şey yapmak için bölgede arsız bir şekilde, pervasız bir şekilde saldırı yapması için illa Beyaz Saray'dan gelip buradan icazet almasına gerek yok. Aslında tam tersi.
Yaptıklarını yaptıktan sonra Beyaz Saray'a gelmesi, yaptıklarım bakın karşılık buldu, itibar görüyor demesi hem içe hem dışa. Yani ben ona tam tersinden bakmayı uygun görüyorum. Yani geldi vurdu değil, vurduğu için bazı politikalara karşı şekilde vurmasına rağmen Beyaz Saray'a gelip Oval Office'e gelip yine krallar gibi karşılanabiliyor diye görüyorum ben. Yoksa dediğim gibi hani Biden refaha karşıydı mesela, hatırla Büşra. Yani o zaman çok konuşmuştuk. Biden refaha girme demişti. Hatta röportajlara çıkıp refaha girersen sana silah ambargosu uygularım demişti. Ondan sonra aforoz edilmişti Washington'da. Aforoz edenlerden biri de o zamanın muhalefet lideri Donald Trump'tı. Donald Trump böyle bir şey yapsa bu sefer diğerleri ayağa kalkacak. Yani sistemsel bir burada çıkmaz var. Eğer sistem ele geçirmişse bazı şeyleri, siz ne yaparsanız yapın Netanyahu kendinde şunu görüyor. Ben bunu yaptım, gittim Suriye'yi vurdum. Ne yapacaksın? Yani mesela çıkıp Donald Trump eleştirebilecek mi Oval Office'ten? Ne yaptın sen diye. Eleştiremeyecek. İşte buna güveniyor. Yoksa hani fiziksel olarak Oval Office'e gelmiş gitmiş olması, kongreden davet alıp almamış olması, bunların pek bir önemi yok. Çünkü zaten burada bir koruma kalkanı var. İsrail ve İsrail liderleri için, ismi kim olursa olsun. Netanyahu da bunu sonuna kadar kullanıyor ve istismar ediyor.
Peki Yunus, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için, aktardığın bilgiler için. Trump'ın bugün bir programı var mı? Kameralar karşısında görecek miyiz?
Bugün saat 20'de Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt basın toplantısı yapacak. 23'te Donald Trump, Türkiye saatiyle bunlar, 23'te başkanlık kararnameleri imzalayacak ama kapalı görünüyor şu an basına. Bunun açıldığını çok gördük. Göreceksek 23'te görebiliriz. Başkan Trump'ı saat 17'de de günlük istihbarat briefingini alması bekleniyor.
Peki, senden alacağız yine bilgileri. Çok teşekkürler aktardığın bilgiler için.